Kapasite geliştirme ve farkındalık eğitimleri ile arttırılmaktadır. Batı Marmara ve Gümrük Dış Ticaret Bölge Müdürlüğümüz, bakanlığımızın belirlediği politikalar çerçevesinde sürdürülebilir ekonomik büyümeye ve toplumsal refaha katkı sağlamak amacıyla ihracatçılarımız ve girişimcilerimize her türlü mevzuat desteği sağlayarak rekabet gücünü ve uluslararası ekonomik ve ticari işbirliğini arttıracak, üretici ve tüketiciyi koruyacak etkin, hızlı ve insan odaklı ticaret ve gümrük politikalarını uygulayarak yenilikçi ve katılımcı bir yaklaşımla gerçekleştirmek, uygulamak ve koordine etmek misyonu ve ticaretin daha rekabetçi, hızlı ve güvenli olmasını sağlayarak yüksek teknolojili ve yüksek katma değerli ihracatı teşvik ederek sürdürülebilir ekonomik büyümeye öncülük etmek vizyonu ile faaliyetlerini sürdürmektedir. Bölge Müdürlüğümüz görev sahasında bulunan Tekirdağ ve Çanakkale illerinde faaliyet gösteren gümrük müdürlüklerimiz tarafından 2020 yılı içerisinde toplam 10,5 milyar dolara yakın dış ticaret hacmi oluşturulmuş olup yaklaşık 5,2 milyar TL vergi tahakkuku yapılmıştır. Bu vesileyle başta gümrük işlemlerinin etkin bir şekilde gerçekleştirilmesinde emeği geçen personelimiz olmak üzere tüm gümrük camiasının Dünya Gümrük Günü'nü tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.